Bakın böyle yok.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ödüllü yarışma oynuyoruz. Fen aktiviteden büyük riskte. Yanımda birinci grup Yağız ve ben. İkinci grup Rüveyda ve Yusuf. Üçüncü grup Yakup ve Aras.
Evet arkadaşlar, bu arkadaşlarımızla yarışma yapacağız.
Hemen yarışmamıza başlayalım.
İlk olarak birinci grup biz başlayacağız. Mustafa başlayacak. Şimdi arkadaşımız 200 puan seçti arkadaşlar. Sorusu şöyle. Aşağıdaki gezegenlerden hangisi kendi ekseni etrafında saat yönünde hareket eder?
B. Venüs.
Hocam Venüs dedi arkadaşımız, doğru bildi. Şimdi Venüs.
Venüs değil, Satürn değil. Venüs.
Şimdi ikinci gruptan Rüveyda çıkacak.
Venüs.
Şimdi arkadaşımız Rüveyda 200 puan seçti. Aşağıdaki gezegenlerle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşımız cevaplayacak.
Benim
B mi dedi? Arkadaşımız B şıkkı.
B ama dur.
Tamam. Son karar değil.
B.
B dedi arkadaşımız.
Ya.
C şıkkı 200 puana eksi.
Ha, Jüpiter değil.
Şimdi üçüncü gruptan Aras çıkıyor. Aras arkadaşımız 250 puan seçti.
Ben sevmiyorum.
Güneş sisteminde bir dış gezegenler modeli yapacak olsanız hangi gezegeni kullanmazsınız?
Değil. Çok kolay.
Venüs. Venüs dedi arkadaşımız, doğru bildi. Şimdi birinci gruptan ben çıkıyorum. Aşağıdaki verilen gezegenlerden hangisi Güneş'e en uzak gezegen hangisidir? Satürn.
Uranüs.
Şimdi ikinci gruptan Yusuf arkadaşımız çıktı. 100 puan seçti karmadan. Dünya atmosferine girerek yeryüzüne ulaşabilen meteorlara ne ad verilir?
Göktaşı.
Göktaşı dedi arkadaşımız, doğru. Şimdi üçüncü gruptan Yakup Hamza çıkıyor. 150 puan seçti arkadaşımız. Aşağıdaki gezegenlerden hangisinin uydusu yoktur?
Mars.
Arkadaşımız Mars dedi, yanlış.
Ya
Şimdi birinci gruptan Mustafa arkadaşımız çıkıyor. Arkadaşımız 250 puanları seçti. Aşağıdaki gezegenlerden hangisi dış gezegen?
Satürn.
Satürn dedi ve doğru bildi arkadaşımız. Şimdi ikinci gruptan Rüveyda çıkacak.
Ve de kısa ihtimal.
Evet. Arkadaşımız 200 puan seçti. Güneşe en yakın 5. gezegen Uranüs'tür. Doğru mu yanlış mı?
Değil yalnız.
Yanlış dedi arkadaşımız. Doğru dedi. Şimdi Aras çıkacak.
Ben 250
Arkadaşımız 250 puan seçti. Güneş tutulması yılda 12 kez gerçekleşir. Doğru mu yanlış mı?
Hayır, yanlış.
Yanlış dedi. Doğru. Şimdi erkeklerden ben çıkıyorum. Buradan güneş tutulması dedim.
Abi ne?
Güneş tutulması ne zaman gözlemlenir? Sabah. Gündüz gözlemlenir. Sabah mı? Gündüz aynı. Şimdi ikinci gruptan Yusuf arkadaşımız çıkıyor.
Adamlar bir 200 puan aldı.
150 puan aldı, seçti. Aşağıda verilen gezegenler hangisinin uydusu yoktur? Uranüs yanlış. Şimdi üçüncü gruptan Yakup arkadaşımız çıkıyor. 100 puan seçti arkadaşımız.
Güneş.
Güneş dedi arkadaşımız, doğru. Şimdi erkeklerden Mustafa arkadaşımız çıkıyor.
Adamlar yakaladı bizi. Ne ara bitti ya bura?
250 de seçebilirsin. Ama kendine güveniyorsan seç.
Ama hangisini seçeceğim? Ne ara bitirdiniz tüm hepsini ya?
Erdem ile Eğitim kanalına abone olmayı unutmayın. Hadi arkadaşım bir tanesini seç. 250 lira. Dünyanın güneş ayın ortasında durdu. Tutulma şiddeti tutulmadan hangisidir?
Dünyanın güneşle ayın ortasında durduğu ay tutulması.
Yes! Doğru! Aa! Aslan ya, koç bu koç. Rüveyda arkadaşımız çıktı, 200 puan seçti. Yıldız gibi algılandığında halk arasında çoban yıldızı olarak da bilinen gezegen aşağıdakilerden hangisidir? Venüs dedi arkadaşımız, doğru bildi. Şimdi üçüncü gruptan Aras çıkıyor. Güneş tutulması sırasında dünyanın üzerine düşen gölge hangi gezegenin gölgesine ait? Ay dedi arkadaşımız. Tıkladım. Ay, doğru. Şimdi erkeklerden ben çıkıyorum. Ne seçeyim?
Bak hafif bir puan seçme.
2 ama yanlış yapmak da var.
İyi hadi seç bakalım.
Ay tutulması 200 değil mi? Ay tutulmasında ayın üzerine düşen gölge hangi gezegenin gölgesidir? Dünya. Yes! Ha!
Yok
Ya hayır, ikinci gruptaydı maalesef. Şimdi Yusuf arkadaşımız çıktı.
150 puan seçti arkadaşımız. Güneş tutulması ay hangi evredeyken gözlenir?
Çok kolay. Doğru.
Dolunay dedi arkadaşımız. Yeni ay. Yanlış.
Abi nasıl?
Şimdi üçüncü gruptan Yakup Hamza arkadaşımız çıkıyor. Ay tutulması hangi evrede gözlenir?
Dolunay.
Dolunay dedi arkadaşımız, doğru. Şimdi erkeklerden Mustafa arkadaşımız çıkıyor. Mustafa'cığım yetiştiler. Kurtar bizi. 250 seçti.
Ay, güneş ve dünyanın
Abone olup şu like butonunu kırmızıya boyayın.
ay var. Güneş ile dünyanın arasında ay varsa
Ah, çok zor soru ya. Hadi koçum yaparsın sen.
ay yeni ay evresinde olur. Ay yeni ay evresinde olur. B.
Yok, yanlış yanlış.
Abi, abi.
Ne?
Doğru, doğru.
A, ama
Abi diyor ama.
Ama doğru.
sen bir şıkkı söyledin. Bir şıkkı söyledi.
Hayır, aynı dedi.
Evet.
Ay tutulması.
Hayır.
Ay tutulması dedi.
Hayır abi. Ya nasıl iki şık olabilir?
Cevap abi. İki şık olabilir.
Orada iki şık yazıyor.
Demedi abi. Evet, o da iki şık dedi.
Doğru mu hocam?
Kabul tabii ya. Şimdi ikinci gruptan Rüveyda arkadaşımız çıkıyor.
Nasıl o oluyor?
200 puan seçti Rüveyda arkadaşımız. Güneş, dünya ve ayın konumları. Güneş ile dünyanın arasında ay var. Verildiği gibi.
Bir kere dünyanın gölgesi ayın üzerine düşmez çünkü güneş ile dünyanın arasında ay var.
Evet, düşünüyor arkadaşımız.
Adamın kendisi yanlış.
Ne diyorsunuz? Şıkkınız nedir?
Ya abi ya da hepsi ama bekle.
Ama artık hadi. 15, 14, 13, 12.
Ama sus sen. Sus sen.
Ne dedi?
Hepsi.
Hepsi dedi. Doğru. Şimdi Yakup çıkıyor.
Hepsi öyle bir şey mi vardır? Evet. Ama sıkı değil ki onlar.
Mustafa bu da sana yetişmemeli lazım.
Seçiyorsun hangileri.
150 dedi arkadaşımız. Güneş sisteminde yörüngesinde yan yatmış varil gibi dönen gezegen aşağıdakilerden hangisidir Yakup?
Erdem ile Eğitim kanalına abone olmayı unutma. Aşağıdaki siyah butonu kır. Sonra like'ı kır. Bildirimleri aç. Okeysin.
Cevabı söylemeyeceksin. Nasıl?
Söylemedi oğlum.
Söyledi.
Uranüs.
Uranüs dedi arkadaşımız, doğru. Şimdi erkeklerden ben çıkarım. Şimdi Mustafa. Çok kritik bir yere geldi.
Kritik.
Hangisini seçelim?
Güneş ve ay tutulmaları.
150. Ayın güneş ile dünyanın ortasında durduğu tutulma. Ayın güneş ile dünyanın güneş tutulması mı? Dur.
Evet.
Ay tutulması.
Ah yanlış.
Ya Mustafa yaktın bizi.
Oo, çok iyi.
Oğlum eşit puandayız lan.
Ay tutulması esnasında ay dolunay evresindedir.
Doğru.
Doğru dedi. Yanlış. Ay doğru doğru.
Doğru. Doğru.
Şimdi
<laughs> Ay, güneş sistemi.
yanlış yap Aras.
Güneş sistemi gösteriyor.
Ay tutulması. Ay tutulması ne zaman gözlemlenir?
Akşam.
Akşam dedi.
Tamam doğru.
Gece. Sen çıkıyorsun. 100 seç, 100 seç.
Güneş sistemi büyüklük, en yakın ve en uzak gezegenler.
Erdem ile Eğitim kanalı hem eğlenceli hem de çok bilgi dolu bir kanal.
Merkür dedi bilen. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Merkür, en sonunda Neptün vardır. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Tamam. Merkür ve Neptün.
Yes! Aa! Rüveyda arkadaşımız 50 puanla geçti.
Oğlum eşit kalıyoruz.
Büyük ihtimalle hiçbir soru yanlış yapmazsak eşit kalıyoruz. Bunlar bize yetişemiyor.
Aa. Oğlum bunlar Türklerle doğru bilse bile geçmiş.
Şimdi 3. gruptan Yakup çıkacak. 50 puanla kaldı arkadaşımız karma dedi. Satürn ile ilgili aşağıdaki hangisi yanlıştır? İnşallah yanlıştır. Ben de biraz da yanaklarını hissettim ya.
Çok kolay.
Ne hakkında ne hissediyorsunuz?
Oo! Hocam söyledi ama.
Söyledi hocam. Ya yemin ederim duymadım.
Hocam söyledi. Hocam burada ama söyledi ama.
Hocam bence sayılmaz ama söylüyor.
Duymadı hocam. Duymadı zaten.
Ceyhan. Yes!
Yes, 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 yapma. Belli değil, belli değil.
Güneş tutulması yapıyorum.
Tamam.
Güneş tutulması esnasında ay yeni ay evresindedir, doğru.
Aa!
Yes, geçtik. Eğer bir dakika ondan sonra onlara geçiyor ama eşit kalamıyoruz.
Kalamıyorsunuz siz yenildiniz.
Kalamıyoruz. Biz yendik. Yes! Aa! Yes, hadi sevinç. Aa!
Ama sonuç hiç belli değil.
Yo, sonuç belli.
Belki bug'a girer, bunlara verir puanı.
Belli. Yok, belli, kesin belli.
Neyse.
Yes, kesin kazandı. Evet, baksana 1150 onlar 1050. Bunu alsalar bile 1100'e alıyorlar. Güneş, gezegenler, gezegenlerin uyduları, asteroidler ve kuyruklu yıldızların oluşturduğu sisteme ne ad verilir? Arkadaşımız cevaplayacak.
Çok kolay kankası.
Evet, arkadaşımız.
Ya Aras yanlış yapma oğlum. Gene de biz kazanıyoruz.
Evet.
Doğru ya.
En azından 50 puan da kazanmış olalım yani hocam.
Neyse en azından ikinci oluyorsun.
Ne dedi? A dedi arkadaşımız.
Oğlum sakin ol lan, kopyala.
C yanlış. Ve birinci grup biz Mustafa ile ikimiz kazandık. Erdem ile Eğitim kanalına abone olmayı unutmayın.
Hocam bir şey diye.
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Gösteriyorlar lan.
Evet, başla. Biz yarışmayı kazanarak 200 TL para aldık. Siz de böyle eğlenceli videolarımızı izleyerek siz de bizim bu eğlenceli videolarımızdan zevk alın.
Erdem ile Eğitim kanalına abone olmalısınız. Hemen çok eğlenceli bir kanal. Hemen siyah butona gidin.
Arkadaşlar biz de ikinci olarak
Biz de ikinci olarak 100 TL kazandık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Burada her zaman dost bir şekilde yapıyoruz yarışmalarımızı.
Videolarımızı izlemeye devam edin.
Görüşürüz.